Liyakatin ne kadar önemli olduğunu anlamak açısından da size yönelik özel bir değerlendirme yapmış olayım. Bakın.
Ama çok uzun yapma. Bir iki sorum var. Kritik sorum. Çok zamanım da kısıtlı.
Yok, ama işte ben bu seni biraz da mutlu eder, keyiflendirir. Trajikomik bir şey. Aslında baktığınız açısından komik ama başında da trajedisi olan bir şey.
Ha.
Neden? Taha Yücel arkadaşımız bundan bir süre önce istifa etti.
Evet.
Aselsan. Zannediyorlardı ki Taha Yücel, yani AK Parti kontenjanından seçilmiş bir üye istifa ettiğinde yine AK Parti kontenjanından bir üye seçilir zannediyorlar.
Ha.
Liyakatsizliğin birinci şıkkı budur. Oysa hangi siyasi partinin kontenjanından seçilmiş bir üye olursanız olun, istifa ettiğiniz an itibariyle meclis aritmetiğine yeniden bakılır. O meclis aritmetiğinde bir değişiklik olur ise AK Parti kontenjanından seçilmiş olsanız bile başka bir siyasi parti o kontenjandan geçebilir.
Ha.
Şimdi ikinci liyakatsizliğin ikinci şıkkı. Aa, ne olacak ki dediler ya, tamam Taha Yücel istifa etti, aritmetik hesap yeniden yapılır ve yeniden AK Parti'ye geçilir.
Ha.
İsmail Koncuk'un bir süre önce Zafer Partisi'ne istifa ederek yeniden İyi Parti'ye geçtiğinden haberleri yok çocuk adamların ya. Bu kadar liyakatsizler bakın. Bir hesapladılar, 0.34 35'te mesele İyi Parti'ye geçmiş.
Evet.
Bir panik. Çünkü izinleri de öyle almışlar saraydan. Nasıl olsa Taha istifa ettiğinde, Taha Bey istifa ettiğinde yerine AK Parti birini seçeriz.
Evet.
Bu sefer de işte transfer çalışmaları başladı.
Evet.
Bakmayın vatan millet.
Mehmet Ali Çelebi.
Bakmayın vatan millet Sakarya işte terör, terörle mücadele hikayesi. Bütün bu hikayeler, bütün bu anlatılar işte bu RTÜK pazarlığının üstünü örtmek için kullanılan bir şal. O sırada ne oldu biliyor musunuz?
Allah Allah.
Aykut Erdoğdu CHP'den istifa etti. Aykut Erdoğdu CHP'den istifa edince bu sefer bunlar yeniden rahatladılar.
Evet.
CHP'den istifa edince yeniden bir matematik hesap, AK Parti'ye yeniden kontenjan hakkı döndü. O sırada ne oldu?
Ne oldu?
MHP daha önce kovmuş olduğu, uzaklaştırmış olduğu bir milletvekilini yeniden MHP'ye davet etti. Bu sefer hesap yeniden İYİ Parti'ye döndü.
He.
Velhasıl nihayetinde kötülük bile liyakat ister Fatih. Şimdi bu istifa ettiğinde kontenjan dağılımının yeniden hesaplanacağını düşünemeyen, meclisteki milletvekili dağılım değişimi, sandalye değişimini düşünmeyen, göz ardı eden bir yönetim anlayışı geldi bugün itibariyle Ali Fakıbaba'nın istifasıyla beraber yeni bir krizi kucaklarında buldular.
Ne oldu? Şimdi bir dakika. Okan bir dakika. İki sorum var. Kısa Okan, iki sorum var. Kısa cevap istiyorum.
Ben de
Birincisi, Mehmet Ali Çelebi iddiana göre bu pazarlıkla mı AK Parti'ye geçti?
Şimdi bunun belgesi var mı desem belgesi yoktur ama ben bütün hikayenin, Ankara kulislerinde konuşulan bütün hikayelerin, bütün anlatıların altında en önemli gündem maddelerinden birinin RTÜK olduğunu biliyorum.
Yok.
Sorsan reddederler, sorsan bana işte haksızlık ettin falan derler.
Peki Ahmet Eşref Fakıbaba'nın bugünkü istifası ne olacak?
Bilmiyorum.
Nasıl olacak?
Şimdi şu Sayın Fakıbaba'nın istifası elbette RTÜK'le ilintili olmayabilir.
Aritmatiği nasıl değiştiriyor?
Ama Fakıbaba'nın istifası dün Çelebi'nin resmi olarak, senin de az önce haberlerde ifade ettiğin gibi resmi olarak AK Parti'ye katılımıyla beraber çözüldüğü zannedilen Radyo Televizyon Üst Kurulu krizini çözmüşken, çünkü bugün alelacele bir Radyo Televizyon Üst Kurulu üye seçimi yapmayı planlıyorlardı.
Allah'ım. Bugün.
Hatta kimin seçileceğini de bulmuşlardı. İsmi lazım değil şimdi. Fakat Fakıbaba'nın istifasıyla beraber iş tamamen yeniden bunların aleyhine döndü. Peki ne olacak? Resmi olarak Fakıbaba'nın istifası meclis başkanlığına sunulduğu ve kayda girdiği an itibariyle İYİ Parti yeniden Radyo Televizyon Üst Kurulu'na üye verme hakkına sahip olacaktır. Fakat bunlar bir takım numaralar çevirer, bir takım ayak oyunları yaparlar mı bilmiyorum.
Evet.
Şu anda top hem meclis hukuk müşavirliğinde, aynı zamanda meclis başkanlığında. Bakın meclis başkanlığının şöyle bir özelliği vardır. Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkanı ilgili istifayı ve istifa sonrası bir an önce ivedilikle başlatılması gereken seçim sürecini başlatmamakla kaynaklı bir görev ihmali yapmıştır. Bunun sorumluluğu vardır ama aynı zamanda bu konuda sorumluluğun bir parçası da meclis başkanlığındadır. Çünkü meclis başkanlığı sadece AK Parti'nin ya da Cumhur İttifakı'nın meclis başkanlığı değildir. Orada grubu olan olmayan, bağımsız olarak faaliyet gösteren göstermeyen bütün milletvekillerinin meclis başkanıdır.
Tabii. Evet.
Ebubekir Şahin yazıyı meclise yollamamışsa bile meclis başkanının bu yazıyı istemesi lazımdı. Kardeşim orada bir üye istifa etmiş, istifası da alenileşmiş, KAP'a da bildirilmiş, Aselsan'da göreve başlamış.
Evet.
Sen niye bu meclis, bu RTÜK şeyini söylüyorsun? Dolayısıyla ortak bir sorumluluk var. Bu işin içinde sarayda var, AK Parti Genel Merkezi var, meclis başkanı, RTÜK. Ha şimdi bakayım bugün ne olacak? Bugün alelacele seçim yapabilecekler mi, yapamayacaklar mı?
No.
Şu an itibariyle bunu zorlamaya çalıştıklarını görüyorum.
Bir dakika, bir şey sorayım.
Sor.
Sen RTÜK'te misin şu anda?
RTÜK'teyim, RTÜK'teyim.
Toplantı var mı bugün?
Yok, bugün yok.
Çağırdılar mı?
İşte bugün vaktimizi sizin gibi yayıncı kuruluşları doğru bilgilendirmeye alıyoruz.
Ha, bugün yok. <laughs> O da güzel ya. Ya peki ne zaman toplantı?
Şimdi Radyo Televizyon Üst Kurulu toplantıları haftada bir yapılıyor. Çok olağanüstü bir toplantı olmadığı müddetçe. Ama zaten seçim artık bizden çıktı. Seçim mecliste. Parlamento bugün ivedilikle bu işe ya AK Parti lehine karar vererek ivedilikle İYİ Parti'de olan ya da olması gereken hakkı İYİ Parti'den alarak AK Parti kontenjanından seçilmiş bir üyeyi RTÜK'e yollayacak ya da bu gerçekliğe teslim olacak. Fakıbaba'nın istifasını kabullenecek. Bu sefer de ne olacak? Bir nevi Teğmen Çelebi operasyonu çökmüştür. Belki de AK Parti yeni bir milletvekilini transfer etmenin çabası içerisine girebilir yani.
Ya, ağzımdan aldım ha. Vallahi ağzımdan aldım. Onu diyecektim ben sana. Ya şu anda yeni bir transfer var mıdır filan gibilerinden bir şey diyecek.
Hele RTÜK'ün gelmiş olduğu noktayı şimdi şöyle bir şey var. Onu da söyleyeyim. Biz CHP kontenjanından seçilmiş iki üye arkadaşız. Bir HDP kontenjanından seçilmiş bir arkadaşımız var. Şu anda bir tutuklu hali var. Umarım en kısa sürede, ki hiç şüphem yok, beraat edecek ve serbest kalacak ve yeniden görevine başlayacaktır. Dolayısıyla biz toplamda 3 kişiyiz. Bir karşıtlık olarak söylemiyorum ama bir blokaj olarak karşımızda da Cumhur İttifakı kontenjanından seçilmiş üye arkadaşlar var.
Evet.
Eğer İYİ Parti'den seçilen bir kontenjandan seçilen bir üye arkadaş gelir ise tabii ki onun kendi kişisel fikirleri, düşünceleri her zaman saygı duyulacaktır ama nihayetinde psikolojik olarak en azından bugünkü gerçeklik açısından muhalefette tanınan kontenjandan seçilmiş üye olarak 4'e yükselmiş olacağız.
Heh.
Bu tabii RTÜK'te bunların işleyişini, RTÜK aracılığıyla yapmak istedikleri, arzu ettikleri bütün oyunları daha zorlaştıran, daha onlar açısından canlarını sıkan bir durum olacak.
Ha. Çok önemli. Çok önemli. Çok önemli.
Ama bu liyakat meselesi.
Okan son bir soru. Başkan artı 7 kişi misiniz orada yoksa toplam 7 kişi misiniz?
Toplamda 9 kişiyiz.
Ha, 9 kişi. 9 kişi.
Evet, 9 başkanla beraber 9 kişiyiz. 9 kurul üyesiyiz.
Ha. Başkan da oy kullanıyor değil mi?
Tabii başkanla beraber. Fakat ben son bir şeyimi de söyleyeyim. Bu konuda her yerde söylüyorum.
Lütfen.
Bu RTÜK'ün elbette dünyanın her ülkesinde, İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da benzer denetleyici ve düzenleyici kuruluşlar var. Bu sorun değil.
Hı hı.
Fakat bu RTÜK'ün üye yapısının siyasi partilere tanınan kontenjanlar garabetinden tamamen kurtarılması lazım. Siyasi partilere tanınan kontenjan diye bir üyelik olmaması lazım.
Aynen. Aynen.
En kötü ismi bile seçecek bile olsanız, bakın en kötü ismi bile seçecek olsanız bırakın meslek örgütleri seçsin.
Çok doğru söylüyorsun.
Televizyon Yayıncıları Birliği seçsin, hukuk fakülteleri seçsin, iletişim fakülteleri seçsin, gazete cemiyeti, ama bizim olmamamız lazım. Ya da biz ya da bizim gibi insanlar olacaksa bile siyasi partilere tanınan kontenjanlardan seçilmiş üyeler olarak burada olmamalı.
Aynen.
Bunun yasanın tamamen değişmesi lazım.